Merhabalar hanımlar. Elif'in elinden iğne oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz limon küfü yazmaya çok güzel bir model yapacağım. Ben çok severek ve beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Yapımı oldukça kolay bir model. Bunu önceden belirtmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz çengelli iğne büyük bir çengelli iğneydi. Ben bunun ucunu keserek bu şekilde fiyonklarımı yapacak hale getirdim. Videoma, modelime de geçmeden önce eğer ki kanalıma halen abone değilseniz abone olup da zili aktif ederseniz bundan sonra ki bütün modellerden haberdar olmuş olursunuz. Abone olmak da tamamen ücretsiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde çengelli iğnem tekrar göstermek istedim. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi ben zürafamı yazmanın içinden geçen yeşil renkle yaptım. Siz dilerseniz yazmanın ana rengini de kullanabilirsiniz. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelime geçiyorum. Bundan sonrasını sessiz olarak devam edeceğim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktiniz varsa izlerseniz sevinirim. Yorum ve görüşleriniz de benim için çok değerlidir. Bir beğeni de yapmayı unutmayın. Beğeni yapan ellerinizde dert görmesin.
Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi ben modelimi tamamladım. İlk yaptığım fiyonkta 12. kez sardım ipimi ama 15'e kadar da sarabilirsiniz. O şekilde daha güzel olacaktır. Fiyonkumuzu da yapmadan önce ipimizi gerdirirsek fiyonklarımız kalıp gibi ve ütülenmiş gibi olacaktır. Modelimi ütülememişim hanımlar. Ona göre yorumlarsanız sevinirim. Yazmamın deseni ve modeli de bu şekildedir. Yazmamın içinde mavi, pembe ve kiremit rengi çiçekler geçmektedir. Çok hoş bir deseni var. Yazmamın markası da Nisa İpek.
Bu şekilde modelimin yazmamın deseniyle de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Evet hanımlar, böyle birazcık göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isterseniz. Şurada bulanıklaşıyor. Modelim ütüsüz hali. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir model oldu. Gerçekten ben bu modeli çok sevdim ve devam ettirmeyi düşünüyorum. Yapımı da oldukça kolay ve güzel. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorum ve görüşleriniz benim için çok değerlidir. Beğeni de yapmayı da unutmayın. Beğeni yapan ellerinizde dert görmesin. Yeni bir videoyla, yeni bir modelle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.